Cenaze namazı kılacağız. Lütfen sessiz olma hattımız, hattımız evet. lütfen. Evet. Sessiz olmasanız bizi duyamazsınız. Evet. Merhum Yaşar Oral evet. beyefendi için cenaze namazı kılacağız. Evet. Merhum Ramazan sarı erikli beyefendi için cenaze namazı kılacağız. Evet. evet. Hazırız değil mi? Beklediğimiz kimse yok. Evet. Başlıyorum. Evet. Değerli cemaatimiz, yüce Allah'ın selamı rahmeti, Değil bereketi ve cümlemizin üzerinde olsun inşallah. Değerli cemaatimiz, cenaze namazları, evet. ben tekbirle ayakta kılınan tarzı kifaya bir namazdır. Her namazın bir niyet edilir şekli olduğu gibi, cenaze namazının da bir niyet edilir şekli ve niyetlerini söylememizdir. Allah için selatı, e başarılı için e, selatı, Gel için dua ya, meyitler için dua her kişiler niyetine uygun hazır olan imama. İmamla birlikte Allah'a mekber diyerek namazımızın birinci tekbirini alıyor, ellerimizi bağlıyor. Akabende subhaneke duasını, ve cennetten ağın kibarı silip önekte tamamlıyoruz. İkinci tekbirimizden sonra Allah'ın mesallahu anh'a mekber dualarımızı, Üçüncü tekbirimizden sonra cenaze namazı duyasını. Bunu bilmeyenler, Fatiha Suresi okuyabilirler. Dördüncü, yani son tekbirimizden sonra ise sağa ve sonra inşallah namazlarımızı tamamlamış oluyoruz. Yüce Rabbimiz şimdiden kılacağımız cenaze namazlarımıza, yapacağımız dualarımıza yüce katında kabul ve makbul eyle. Merhum Yaşar Oral Beyefendi için, Allah için selata, Resulullah için selavata, meyit için duaya, eğer kişinin niyetine uyun, hazır olan imama, الله اكبر الله اكبر Allahu Ekber Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Merhum Ramazan Sarık Erekne Beyefendi için her kişi niyetine uyun hazır olan imama Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için. El Fatiha. şu anda hep birlikte cenazelerimizde örnek ördüğümüz ve yüce Rabbimizin huzuruna uğur olduğumuz hazır olan merhumları hala hayatlarındayken sizlerin aralarında yaşanırken nasıl buyurdunuz? Allah'a emanet etsiniz. Nasıl buyurdunuz? Allah'a emanet etsiniz. Nasıl buyurdunuz? Allah'a emanet etsiniz. Böyle kendilerinin hayatlarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Yağolsun. Yüce Rabbimiz de şahitliğinizi Yağolsun. ve helalliğinizi kabul eylesin. Merhumlara gani gani rahmet eylesin. Amin. Mekanlarını cennet eylesin. Amin. Ve de siz değerli yakınlarını sabırla ihsan eylesin. Amin. Merhum Ramazan Sarı Öpedekli beyefendinin ruhu için Amin. ve Amin. merhum, Amin. merhum Amin. Yaşar Oral Beyefendinin ruhu için Allah rızası için Amin. El Fatiha Amin. Baş kadar çevir, cenaze başlarına götürün. Allah rahmet eylesin. <laughs> Thank you. Cemaat. Taziyelerini yapsınlar. Şurada iyi. bir dua yapalım. Ondan sonra ne alalım inşallah. yeah Mesela 5 dakikaya biter herhalde. Evet. <laughs> 탄에 어나러오네 무슨 고을 Şöyle çekimin orada yap kısmını diyelim şu an. Han abi. Merhaba. Merhaba. Allahu Billahi min rahim nefsin zaiqat al-mat, sema ilayna turjaun. Sadaq Allah Nazim. Alhamdulillahi Rabbi alamin Ve salat ve salam ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ajma'in. Allahu Ya Rabbi Ya Ilaha Alamin. Ya Rabbi, mekânında ellerimiz açtık sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz Rabbim. Hamdimizi, zikrimizi, şükrümüzü kabul eyle Allah'ım. Bizleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda daim ve kaim eyle ya Rabbi. Şu dünya hayatında bizlere iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbi anamızdan babamızdan ahirete irtihal eden bütün ölmüşlerimizi şu anda ahirete metfun eylediğimiz, defnilediğimiz Ramazan yavrumuzu, kardeşimizi, Allah'ım rahmetinle, mağfiretin, ninayetinle muamele kıl ya Rabbi. Şu anda buraya uzaktan yakından taziyesini verip acıları paylaşmak için gelen kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Hayatta kalan evladı, iyaline, aile fıradına da Rabbim. Sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Şu dünya hayatında bizleri kaldıramayacağımız yüklerle imtihan eyleme Allah'ım cennet vatanı bizlere vatan eyleyen bütün şehidi şuhada ile birlikte ölmüşlerimizin cümlesine rahmet eyle ya Rabbi. Bizleri de kelime-i şehadetle dünyaya geldik. Kelime-i şehadetle sana kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah. Ölmüşlerimizin ruhu için, şu anda defnettiğimiz kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için el Fatiha. Allah. بأعناقهم <applause> أغلالا فهي إلى الأبقاء فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون والسماء عليهم أأم ونذرتهم ام لم تنذرهم <بلهم> لعن <لا> الذنوب <يزلوا> انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفره واجل جميل <كبير> إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وَآثَابَهُمْ وكل شيء أحصيناه إمام <applause> بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير <applause> الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا فهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا بقر ومن شر النفاثات في الفقى. ومن شر حاسد إذا حسد Allahu Ekber, Allahu Ekber La ilahe illallah ve Allahu Ekber Allahu Ekber ve Billahi Bismillahirrahmanirrahim Kul ve Rabbin nasi malikin إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسد في قلوب الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر وإلا وجد الحق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما فاولئك وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم <متحدث> آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم يا ربنا يا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم يا ربنا يا إله العالمين اللهم سن الحمد لله لا Bizler ellerimizi açtık canı gönülden. Ya Rabbi sana açılan eller, seni seven ve sana hamd ediyoruz. Hamdimizi kabul et Allah. Bizleri iki cihan bileşen Hz. Muhammed Mustafa'ya ümmet olma şerefiyle şeref yaptırdın. Allah'ım bizleri onun yolunda daim ve kayın eyle. Allah'ım. Ya Rabbi bizlere dünyada varilet iyilikleri ve güzellikleri ihsan eyle. Bizleri nar-ı eyle Ya Rabbi. Rabbimiz anamızdan, babamızdan, abu ecdabımızdan ve bugün toprağa metfûl eylediğimiz Ramazan yavrumuzunda ruhunu şad eyle ya Rabbi, makamını âli eyle ya Rabbi. Geride kalan aile kıradına Allah'ın sabrı cemiller ihsanıyla, hayırlı ömürler ihsanıyla ya Rabbi. Ya Rabbi kaldıramayacağımız yüklerle bizleri de imtihan eyleme. Ya Rabbi şu cennet vatanı bizlere vatan eyleyen, bütün şehit-i birlikte Kardeşimiz de Hazreti Muhammed Mustafa'nın şefaatine na'il eyle Allah'ım. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, yavrumuzun ruhu için Allah'ın rızası için el-Fatiha.